Korkma. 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 Oğlum Mia kesiyorum lan.
Yemin
Ben daha
Oo,
ederim bak.
vurmuyorum ben.
vahşi. Vallahi vahşi. Beyler. Beyler. Beyler.
Ben daha vurmuyorum annem vurmuyorum ben.
Vahşi. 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 Vahşi.
Bak.
Vallahi vahşi.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Tut. Gökkıran. Gökkıran. 3'e 3.
Devam et hadi.
Tut lan onu. Tut. Gökkıran. Manyak.
Manyak git.
Vahşi. Hız ver. Hız. Beyler bugün ne yapıyoruz?
Abi çok saçma bir şey yapmamız lazım.
Çok saçma mı?
Aşırı yani bu ne lan? Bizim takımdakiler de çıldırsın, karşı da çıldırsın istiyorum.
Bizim takımdakiler.
Bugün ne?
Bugün menümüzde ne var? Açıklıyorum. Açıklıyorum.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Ormancı Estes. Alkış.
Ananı satayım. Beklediğim video.
Bir dakika. Bitti mi zannediyorsunuz? Arkadaşlar.
Evet.
Soru sordum lan.
Evet.
<laughs> Reklamlar.
Bitti zannettik.
Arkadaşlar. Orman Estes yanında Angela ile birlikte Rafael olacaktı normalde ama bazı kardeşlerimize Rafael açık değil. Neyse bunu yapacağız. Önceki yaptığımız Orman Estes videosu 45.000 izlenmiş. Koy. Ve beğenisi muazzam. Aynı şekilde beğeni gelirse abi bu serinin devamını farklı bir şekilde sizlere sunacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hype'ları göndermeyi unutmayın. Sadece mobil cihazlarda var. Hype'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu arada Epic Ligi'nde yapıyoruz.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Haydi beyler, gazamız mübarek olsun. Allah yardımcımız olsun. Beyler bir ormana hızlı yardım. Ben direkt fırtına başlıyorum. Oğlum ormana hızlı vuran bir şey alman lazımdı bence. Javet alsan daha iyi olurdu.
Ne oluyor?
<laughs> Oğlum ne oluyor oğlum?
<laughs>
Beyler çirkinleşmeyin.
Yani bir şey yapmıyor sanki.
<laughs> Yere bak.
<laughs> Berat'ım bu rakibin Change Pick'i Lolita banından sonra mı geldi?
Ya
Yani Aykılı oyunu mu dersin?
<laughs> Kimse konuşmuyor. Oğlum orman estes yapıyoruz lan. Niye tepki vermiyorsunuz?
Dur ben söyleyeceğim.
vallahi verebilirler bence.
Haritaya dikkat et.
Dur ben söyleyeceğim bir dakika.
Bu normal mi?
<laughs> Bakalım gerçekten oluyor mu?
Gel ye.
Aha. Çalma.
Saldım. Abi saldım alamıyorsunuz ki.
Oğlum adam ne can ye, Estes'ten fazla can basıyor. Oğlum.
Abi keşke çalsaydım.
Kanka keşke çalsaydı adam harbiden.
Aha. Ah be.
Berat. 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 Ulti attırma. 4 level olmasın. Geçsene bu kaşı. Abi vursana. Abi inanılmaz ya.
Oha yeni ulti atıldı.
Delireceğim şimdi ama ha.
Ciddi misin oğlum?
Salak Layla neyse.
Sakin. Oğlum az önce Layla şey diyordun. Benim prem.
Ya abi Layla değil ya. Şey güzel olan Thomas.
Ha tamam o zaman.
Beyler bütün bufflar gitti. Sıçış o zaman bu oyun. Ne diyorsunuz?
Hayır gel.
Kanka ben çok yavaş yürüyorum ya, tribe giriyorum. Bak o orman kesecek de birader bu.
Ben 4 oldum.
Beyler.
Ben 4 oldum.
Sağlı sollu kill bildirimi geliyor.
<laughs> Kanka bunun kasılması ölüm gibi ya. Oo, orman kesemiyor bu adam, nasıl kesecek oğlum?
Ayıp oluyor hocam.
Kanka üçümüz girelim. Bak şu şeye gir mesela, keseriz üçümüz. Change yapalım.
Şeyinci keselim değil mi?
Gel şuraya gel.
Berat 4 olsun, gidip öyle yapacağız zaten.
Gel.
Berat'ın 4 olmasını bekliyoruz.
Gel şuraya.
Bak bak şey alıyor.
Berat gel.
Beyler arkadan bana giriyor Berat.
Yok be abicim be.
Abi
Tamam geldim.
5 dakikada geliyorsunuz. Şunu kes artık.
Tamam.
Lan bana giriyormuş adam.
Hadi sana can bastım.
Bana ulti atmış kanka.
Tamam devam et devam et devam et devam et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ultim yok.
Tamam ben turtle alıyorum, seni 4 yapıyorum.
Bir şey yok.
Ama yine de iyi ilerledin değil mi?
Berat. Sen 4 olmadın mı hala? Flash.
Gel.
Ye kes bunu. Kes. Oh, ikinci shutdown.
Bir tane shutdown geldi.
İşte şimdi başlıyoruz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gel rakip orman, rakip orman.
Güzel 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 güzel. Gel gel
Rakip ormana gitme.
Gel gel
Saber var.
rakip bırak gel.
Gel blue alacağım.
Mia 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 Mia.
Bizim maviye gel, bizim maviye gel.
Geç yukarı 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 yukarı, canları çok azmış. Keşke geçseydim ya. Ama Berat da tutamaz ki. Onda o yetenek yok.
Mia dedim.
Oo.
İşte bu.
İyisin lan sen. Hayvan. Parçala onları.
İşte bu.
Tamam kardeşim.
Beyler Saber'ın ultisi yok. Bu size bir ders olsun.
Ya bunu yakalayacağız. O var ya, ölümlerden ölüm
Abi cam.
Change geliyor aşağıdan, change geliyor.
beğensin.
Gir change'e gir.
Ya.
Abi cam bassaydın ya.
Oğlum al basıyorum, daha ne yapayım?
Gir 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 gir. Berat yok mu ulti?
Oğlum ultin yok mu?
Ulti 3 saniye, 2 saniye, 1. Bekle.
Hadi Berat.
Atma. Şimdi. Tut artık.
Uçak indiriyor.
Tamam.
Tamam onu da kes, onu da kes.
3'e 3. 3'e 3. Çok iyi.
Bak.
Manyak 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 manyak.
Bunu da kes. Bunu da kes.
Bırak. Amın.
Kürşat senin ya.
Ya Kürşat yapacağın işe sokayım birader. Estes'te her gün manyak atıyormuş gibi çalıyorsun ya.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Kanka sesim geliyor mu? <laughs>
<laughs> Tut onu. Aha.
Alo.
Hep alo zaten. Çek bunu.
<laughs> Buraya bekle bekle toplan.
Nasıl bende kaldı birader o kill ya?
Görmedi. Görmedi beni. Devam et. Devam et. Hiç endişelenme. Can basıyorum sana. Çarp attım. Öl artık. Öl artık. Ne olur. İlham ulti bastım. Devam et. Devam et. Gayet iyi.
Koş.
Oğlum yanlışlıkla AD çıkıyorum.
Gel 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 gel.
Gel buraya. Bekle bekle bekle.
<laughs> İşte bu. İşte bu. Uçak indiriyor. Uçak indiriyor. <laughs> Beyler beyler.
<laughs> İyi de iyi de iyi de.
Beyler, birazdan öyle yapacağım. Birazdan
Oğlum bir an
Kanka
öyle yapacağım.
heyecandan.
artık Freya kesmemiz lazım. Freya Freya Freya.
Oğlum 7 kilim var lan.
Freya Freya Freya.
Ya baba kaç yaşında adamız ya. Freya mı keseceğiz? 5 kişi tutabilir misin? Kaplumbağa alın dedi, emir verdi.
5.
Şu lavuğu tut.
Aha tuttuk tuttuk tuttuk.
Ultiye gerek yok, ultiye gerek yok.
Devam et devam et devam et devam et devam et. Gayet iyi. Aferin. Gayet iyi.
Gel.
Gel gel Freya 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 Freya.
Gel.
Geliyorum. Aa.
Saber Saber Saber.
Aa çarp. Devam. Beyler ölmezsiniz, korkmayın. Baba yanınızda. Gayet iyi.
Oğlum çok güçlü olduk lan öne geçince.
Başla.
Oğlum rahatta kal lan, orman
Abi gelsene.
Mia Mia
estes gücü.
Biliyoruz oğlum.
Mia Mia Mia.
Geliyorum. Gelirken de biliyorsun bazı tiklerim var.
Şuradan
Her şeyi almam lazım.
change aldım gel.
Aha. Gayet iyisin. Bu change'i tutarken sana bir şey oluyor. Bu da kız galiba Berat.
Abi.
Of. Oğlum ne vuruyorum lan?
Abi bir şey oluyor.
Ananı. Gelsene lan erkek evladı. Ne oldu?
Bas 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 bas.
Kime basayım?
Bas birine bas, aa Rafael'e bas.
Tamam tuttum. Allah. Beyler, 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 beyler. Can yenile bir şey yapın. Anan. Ya bas demeyeceksin işte abi. Çıkacağız orada ya. Yani şöyle düşün Kürşat'ım.
Ha?
Elinde iki elma var.
Ha.
Şimdi bir dakika ya.
Öyle bir şey yok.
İki elmam var. 5 kişi var. Bu elmaları kime verirsin?
Hepsine dağıtır veririm. <laughs>
<laughs> Kürşat'ım çok bonkör bir adamsın.
Ne alaka? Ne alaka?
Bilmiyorum öylesine.
Gel gel.
<laughs> Görünmezlik ne zaman geliyor ya? Hadi. Oyun bitti. Benim Blue'yu alıyor terbiyesiz. Geliyorum lan. Ready bıraktım. Bırak gelmiyorum. Geliyorum.
Oğlum ben de görünmezlik alayım lan.
Abi gel.
Aha aha. Gör. Korkma korkma korkma. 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 Oğlum Mia kesiyorum lan.
Yemin
Ben daha vurmuyorum
Oo
ederim başlı.
ben.
vahşi. Vallahi vahşi. Beyler. Beyler. Beyler.
Ben daha vurmuyorum ben de kalır diye.
Vahşi. Vahşi.
Vurmuyorum ben.
Vahşi. Vahşi.
Başlı.
Vallahi vahşi. Ne olur.
Koş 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 koş.
Koş.
Gel kule bende koş.
Gel lan buraya.
Başlı. Gir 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 gir. Ama kule benden bunu.
Slow.
Ya Allah kahretsin.
Ya abi gelsene. Çocuğu. Gelsene.
Oğlum niye kovalamadın?
Kanka daha nereye kadar kovalayayım?
Manyak da okey ya.
Bence manyak abi. Estes ormanla manyak atıyorsun oğlum.
Bir tane de
Lan kayda açık değilmiş.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Ya abi bütün video gitti ya.
Yok ya.
kanka. Dümen yapıyor.
Ya abi moralim bozuldu. Beyler.
Dümen yapıyor kanka.
Ya beyler ya.
Dümen yapıyor hala.
Dümen dümen de. Beyler niye Angelo ultisini atmadı bana?
Beyler.
Kanka orada ölürüm diye arkaya gittim. Ananı satayım.
Hepimiz öldük. <laughs> Oğlum maç çok iyi ilerliyor da beyler.
<laughs>
Berat benim kritiğim bitmesine çok az kaldı.
Önemli. Notumu aldım.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Uf laf koydun oğlum.
Oğlum. Oğlum ayıp lan, adam arkadaşımız lan.
Ya doğru söylüyorsun. Beyler. Gizlem, fitkem, ultim, her şeyim var gel.
Red blue blue lazım bana. Kanka o.
Gel. Gel.
Ben de aldım ultiyi.
Hadi. Hadi. Oğlum çok iyi savaş. Devam et. Devam et.
Oğlum başı.
Devam. Oğlum adam başlatacak.
Olsun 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 oğlum, çok güzel pozisyondu lan.
Abi güzel tuttum.
Normalde niye böyle yeteneklerin varsa göstermiyorsun köpek? Nerede o? Aha tuttu. Kritik çıktım ya, bak hasara bak.
<laughs> Oo çok iyi.
Vurmuyor sanki. <laughs>
Abi karşı niye bir şey yazmıyor?
Vallahi kanka mallar herhalde, ben de anlamadım ki.
Ben rakip yazdım, cevap vermediler.
Kanka chat banları vardır.
Demek ki seni rakip olarak görmüyorlar.
O da iyi.
Chat banları vardır. Devam et. Aha. Tık. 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 Allah lütfen bana atmasın. Ulti bastım. Sıkıntı yok. Devam et. Devam devam devam.
Lan Angelo nasıl ölebildi lan?
Tut. Kule altı. 3'te 3. Can basıyorum. Kule bende. Aman tövbe. Aha 3'te 3.
Vahşi.
Aha.
Vahşi. Manyak.
Ya ölme işte ya.
Oğlum.
Ölme ya. Geldim Kürşat. Oğlum benim hasım pençesi bitiyor şimdi. Asıl oyunumuz o zaman başlayacak.
Oğlum <laughs> o saldırı hasarı da şey, hızı ne?
<laughs> Lan. Oğlum beni Blue'ya almışlar.
Kanka bu savaş demektir.
Kürşat. Kürşat. Berat neredesin Berat?
Bu savaş demektir.
Oy oy hasara bak. Hasara bak. Uy uy uy.
O ne oğlum?
Vahşi.
Kes kes kes, onu da kes, onu da kes.
İlhamlı Mia vs şey.
Koş koş.
Kanka Saber'ın ultisini yedin.
Tamam hadi.
Kanka Mia ile vs atıyorum dur.
Oy.
Oy iyi iyi. Kanka bir tane de umutsuzluk çıksam var ya.
Kanka.
Tamam. Sıkıntı yok. Öldü bu. Beyler.
Vahşi.
Can bastım.
Devam et, devam et. Diğerine sıçra. Koş.
Hız ver.
Gel gel.
Tamam. Tamam.
Yemin ederim vahşi bu sefer.
İlham bastı, can bastım sana.
Yemin ederim bak.
Tamam. Tut. Bir daha tut. Tut Kürşat. Yere sabitle, yetişemiyorum.
Gel. Gel Estes şey Saber burada, ultisini alacağım.
Ya.
Manyak.
Öl artık. Ya abi ya.
Tamam.
Uy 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 uy. Oğlum ya. Vahşi gitti lan. 3'te 3.
Tamam kanka, bunu vahşi at.
Bu vahşi sayılır.
Tamam kardeşim.
Bekleyin lan. Hepsiyle 1 vs 5 atacağım. Bekleyin lan siz.
Oğlum bir vahşi 3 manyak attı lan. Şaka mı?
Bak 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 bak. Bu ne özgüven lan? Beni tank sanıyor.
<laughs>
Hayır hayır.
Oho, kaç şimdi kaç. Şimdi kaç.
Ne kaçacağım oğlum? Delikanlı adam kaçar mı lan?
Gel buraya. Gel.
Ulti.
Beyler o kadar da değilmiş. O kadar da değilmiş.
Kaç.
O kadar değil hocam.
Gel gel, bekliyoruz seni, gel.
Oğlum Lale ne vuruyor?
Kesme kesme kesme, bırak gitsin hemen.
Bırak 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 kanka, bırak bırak Berat Berat Berat. Bırak Lord.
Abi öylesine gidiyorum ben. Böylesine gidiyorum.
Oğlum yanındaki adam öylesine gitmiyor ama.
Hadi. Ulti kaç saniye kanka?
Bekle kanka.
Gel buraya, ultim de var, fiskem de var, vahşim
Bekle bekle. Minyonları ittirsinler.
Gel gel.
de var. Gel.
Gel kanka, bırak maviyi. Bu nereye gidiyor?
Kanka umutsuzluk çıkıyorum ya.
Bu nereye gidiyor? Çözemedim.
Umutsuzluk.
Beyler bekleyin, change doğsun. Change doğsun, vahşi atalım.
Saber doğması lazım bir de. Char çok vuracak kanka.
Ayakkabıyı mı sattın?
Char hayvan gibi vuracak.
Gel.
Tamam. Al abi dön ormanları.
Gel oradan şu küçük ormana gel. Sonra mide gel. Kanka kanka.
Abi gel gel. Mide gelsene.
Buraya gelin, buraya gelin. Buraya gelin çabuk.
Geliyorum da kanka ayakkabım yok, ayakkabım yok. Beni arkada unutmayın. Oo Kürşat.
Gir oraya, ultiledim.
Abi.
Al geldim. Tamam can bastım sana. Lan oha. Gel lan. Lavuk. Lavuk.
Oğlum niye bunları kesemedik kimseyi?
Gökkıran'ın gücü adına. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Burayı tuttuk. Şimdi sizin ultiler geldi mi bir daha gireceğiz 5'li.
Kanka adam.
10 saniye.
Beyler yuh ama yani. 5 kişi de dalmayalım. Hasarım nasıl?
Kanka bit.
Bence çok okey oğlum hasarı.
Şey bitsin.
Abi gir.
300 gold. Tamam Gökkıran.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Tut. Gökkıran. Gökkıran. 3'e 3.
Devam et hadi.
Tut lan onu. Tut. Gökkıran. Manyak.
Manyak gir.
Vahşi. Hız ver.
Gel.
Hız. Allah rızası için hız.
Allah için gel.
Hadi koş.
Gel. Gel. Şu kuleye gir. Gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ya kanka vahşi gitti ama. Olsun olsun, can basıyorum. Vahşi abi, vahşi.
Kanka vahşi sayarız yani artık.
Bu vahşi kanka. Bu
Oğlum.
Ya abi ya.
vahşi.
Oğlum 2 vahşi 3 manyak. Bu ne lan?
Of be.
Bu ne oğlum?
Abi kazanmış saymıyorum ya. Vahşi olmadı abi ya.
Ne demek vahşi?
Oldu kanka oldu ya.
Abi vahşi ya. Bir daha mı girelim yapalım?
Oğlum 33 kill almış lan.
33 asist.
Oha.
Chat yani bu videoya like patlaması istiyorum.
Oha.
Beyler ellerinize sağlık. Ayak parmağınızı Uğurcan yesin.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet, bir videonun soncuğuna doncuğuna geldik ve artık videoyu sonlandırıyoruz. Gözlerinize sağlık. Buraya kadar izleyenler videoyu izledim yazarsa mutlu olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Akşam saat 9'da canlı yayın var.